Herkese merhaba. Bugün T Y T için en kritik konulardan birini, Türkçe fiillerin kök ve gövde meselesini masaya yatırıyoruz. Eğer bu konuyu hallederseniz emin olun dil bilgisi netlerinizin önemli bir kısmını da garantilemiş olursunuz. Peki T Y T'deki o meşhur dil bilgisi şifresini kırmaya hazır mısınız? Eğer cevabınız evetse tam da olmanız gereken yerdesiniz. Çünkü bugün en karmaşık görünen kelimelerin bile temelini nasıl söküp nasıl analiz edeceğimizi hep birlikte göreceğiz. Şunu aklınızdan hiç çıkarmayın. Her şey ama her şey kök ile başlar. Bir kelimenin yapısını çözmek istiyorsanız onun en küçük anlamlı parçasına, yani köküne inmek zorundasınız. Hadi o zaman direkt konuya dalalım ve işe kelimenin temeliyle başlayalım. Kök nedir? Bunu bir kelime mimarisi gibi düşünün, olur mu? Kaynağımızda da çok güzel söylenmiş. Bir sözcüğün kökü bir binanın temeli gibidir. Yani olay şu, temel olmadan bina ayakta kalamaz, değil mi? İşte kökü doğru bulmadan da bir kelimeyi doğru analiz etmek imkansızdır. Bu benzetme konunun bütün özünü anlatıyor aslında. Peki kök tam olarak nedir? Şöyle ki bir kelime düşünün, üzerindeki bütün ekleri yani fazlalıkları soyup attığınızda geriye kalan o en küçük anlamlı parça var ya, işte o parçaya kök diyoruz. Yani kelimenin D N A'sı, çekirdeği, özü. Şimdi size kökü bulmanın altın kuralını veriyorum. Bu çok önemli. İki basit adımı var. Birincisi, bulduğunuz o parça tek başına anlamlı mı? İkincisi ve en kritik olanı, bu parçanın anlamı kelimenin bütününün anlamıyla bağlantılı mı? Unutmayın, bu iki şartın da aynı anda sağlanması lazım. Biri bile eksikse o kök doğru kök değildir. Mesela balıkçı kelimesini bir ele alalım. Ne yapıyoruz? Ç ekini bir kenara atıyoruz. Geriye ne kaldı? Balık. Şimdi soralım kendimize, balık tek başına anlamlı bir kelime mi? Evet, tabii ki. Peki ikinci ve en kritik soru, balık ile balıkçı arasında bir anlam bağı var mı? Olmaz mı? Balıkçı dediğin balıkla uğraşan kişidir zaten. Demek ki kökümüz doğru balık. İşte bu kadar basit aslında. Süper, temeli sağlam attık. Şimdi ne yapacağız? Mimaride bir sonraki adıma geçiyoruz. Bu temelin, yani bulduğumuz kökün türü ne? Bu bir isim kökü mü yoksa bir fiil kökü mü? Ve işte tam bu noktada işinizi inanılmaz kolaylaştıracak sihirli bir aracımız var. Meşhur mak-mek testimiz. Bu ek bir kökün kimliğini anında ortaya çıkarır. Olay aslında şu kadar basit. İsim kökleri bir varlığı, bir kavramı anlatır ve sonuna mak, mek getiremezsiniz. Düşünsenize, gözmek diye bir şey olabilir mi? Mümkün değil. Ama fiil kökleri, onlar bir eylem, bir hareket bildirir ve mak, mek ekini mıknatıs gibi çekerler. Gelmek. Anahtarımız bu kadar basit. Kökün sonuna getirebiliyorsan fiil, getiremiyorsan isimdir. Nokta.
Şimdi geldik konunun en çetrefilli, en tuzaklı kısmına. Hani T Y T'de eleyici sorular olur ya, işte onlar genelde buradan gelir. Sesteş ve ortak kökler. Ama hiç gözünüz korkmasın, şimdi anlatacaklarımdan sonra bu tuzakları gördüğünüz yerde tanıyacaksınız. Bakın, sesteş ve ortak köklerin ikisinin de yazılışı tıpatıp aynıdır. Bütün mesele aralarındaki anlam bağında düğümleniyor. Eğer iki kullanım arasında zerre kadar anlam bağı yoksa bunlar sesteş köktür. Ama aralarında bariz, mantıklı bir anlam bağı varsa o zaman ortak köktür. Kendinize soracağınız tek bir sihirli soru var. Yahu bu ikisi arasında mantıklı bir bağlantı var mı, yok mu? Hadi gelin bu farkı örneklerle taçlandıralım. Mesela gül kelimesi. Bir yanda bahçedeki çiçek olan gül, diğer yanda bir eylem olan gülmek. Bu ikisi arasında mantıklı bir bağ kurabiliyor musunuz? Tabii ki hayır. İşte bu sesteş. Peki ya boya? Bir yanda kutunun içindeki malzeme olan boya, diğer yanda o malzemeyle yapılan boyamak eylemi. İşte burada çok net bir ilişki var. Bu da ortak kök. Gördünüz mü? Her şey cümlenin size fısıldadığı anlama, yani bağlama bağlı. Harika, temel tamam, türü de tamam. E, mimarımıza bir kat daha çıkmayalım mı? Hadi çıkalım. Şimdi kökün nasıl büyüyüp gövdeye dönüştüğünü göreceğiz. Peki nedir bu gövde? Çok basit. Elimizdeki kökün üzerine kelimenin anlamını değiştiren en az bir tane ek, yani yapım eki gelmiş haline biz gövde diyoruz. Bu yapım ekleri öyle güçlü ki kelimeye yepyeni bir kimlik kazandırıyorlar. Formülümüz şaşmaz. Kök artı bir tane yapım eki eşittir gövde. Bu kadar. Hani en başta temel atmıştık ya. İşte bu da o temelin üzerine çıktığımız ilk kat. Hadi hemen canlı bir örnekle görelim. Göz kelimesini alalım. Türü ne? Gözmek olmuyor. Demek ki isim kökü. Şimdi bunun üzerine L yapım ekini getirelim. Ne oldu? Gözle. E şimdi sonuna mek getirebiliyor muyuz? Gözlemek. Evet. Artık bu bir fiil gövdesi oldu. Gördünüz mü yapım ekinin sihrini? Bir isim kökünü alıp onu bir fiil gövdesine dönüştürdü. Resmen kelimenin kimyasını değiştirdi. Ve geldik final bölümüne. Şimdiye kadar öğrendiğimiz her şeyi bir araya toplayıp ustalığımızı konuşturma zamanı. Önümüze karmaşık bir fiil alacağız ve onu atomlarına ayıracağız. Ve o iddialı kelime geliyor. Sorgulanmalısınız. Biliyorum ilk bakışta biraz ürkütücü duruyor değil mi? Ama aslında ne kadar kolay parçalandığını görünce şaşıracaksınız. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Şimdi bu kelimeyi bir soğan gibi düşünün, en dıştaki kabuklardan başlayıp içe özüne doğru soyacağız. En dışta ne var? Kişi ve kip ekleri. Malısınızı atıyoruz, gitti, geriye sorgulan kaldı. Güzel, bir katman daha soyalım. N yapım ekini atıyoruz, sorgula kaldı. Devam. La yapım ekini de attık. Geriye sorgu kaldı. Az kaldı, çekirdeğe yaklaşıyoruz. Son olarak sorgudan gu yapım ekini de çıkardığımız an işte karşımızda kelimenin temeli, o en saf hali sor.
Ve işte analizimizin sonucu. Kökümüz sor, yani sormak eylemi. Bu bir fiil kökü. Üzerine de kat kat yapım ekleri aldığı için bu kelimeye gövdeden türemiş bir kelime diyoruz. Gördünüz mü? O devasa kelime doğru adımlarla nasıl da tıkır tıkır çözüldü. O zaman T Y T için cepte olması gereken stratejileri son bir kez özetleyelim. bir. Altın kuralı, yani kök ve kelime arasındaki o anlam bağını asla unutmayın. iki. Kökün türünü mü bulacaksın? Hemen makmek testini yapıştır. üç. Sesteş mi, ortak kök mü, kararsız mı kaldın? Sor kendine, arada mantıklı bir bağ var mı? Ve dört. Soruda gövdeden türemiştir diye bir ifade görürsen, bil ki senden en az iki tane yapım eki bulmanı istiyorlar. Peki tüm bu analizden sonra şimdi bir kelimeye baktığınızda sadece bir harf yığını mı görüyorsunuz? Yoksa sağlam bir temeli ve o temel üzerine ustalıkla inşa edilmiş katlardan oluşan bir yapı mı? İşte dil bilgisine bu mimarlık gözüyle bakmaya başladığınız an her şey değişir. Sınavda hepinize başarılar.